Maalesef su gittikçe bizim için önemli bir hale geldi. Tabii çiftçimiz de bu suyun eksikliğini her türlü üründe yaşamaya başladı. Sebebi de şu, yani e, su olmadığı için her türlü ürünü rahat bir şekilde sulayamıyoruz ve çeşitli hem bizde hem baraj sahasında çeşitli münavebeler yapılarak suyu çiftçilere e, dağıtmanın peşindeyiz. Şimdi tabii burada e, kendi bölgemiz için konuşuyorum. iki üç tane kaynak var. Bunların başında baraj geliyor. İkincisi Asi Nehri geçiyor. Bir de yeraltı kaynaklarımız var. Yani derin kuyuyla son, sondaj tabir ettiğimiz kuyularla yapılan kaynaklar var. Çiftçimiz suyunu burada buralardan temin edebiliyor. Tabii bu kuraklık her tarafı etkilediği için derin kuyularda da su seviyesinin anormal derecede düşüşü gerçekleşti. E, çiftçi de o suyu tekrar elde edebilmek için kuyuların derinliğini, şeyini ayar, e, pompalarını ayarladılar. Yani metresini yükselttiler. Tabii bu da ek bir maliyet çünkü ne kadar derinden çekerseniz enerji maliyetleriniz, yakıt maliyetleriniz de ona göre. Çünkü daha fazla güç sarf etmeniz gerekiyor. E, bu da çiftçi için ikinci bir e, sıkıntı oldu. Şimdi genel olarak tamamı etkilendi. Burada e, kış bitkisi olarak buğday ön plana çıktı. Yani biz zaten kışın odu olarak bunu da e, belirteyim. Biz çiftçilerimizin buğday ekmeye yönlendirmeye çok çalıştık. E, burada en çok tabii mısır, pamuk gibi ürünler, soya gibi ürünler ciddi anlamda sıkıntı yaşadılar. Bizim öngörümüz zaten bu sene de tohum firmalarından aldığım bilgilere göre ciddi anlamda bir buğday ekilişi olacak. Ciddi anlamda buğday ekilişi olacak. E, sudan kaynaklı e, mısır ve pamuktan kaçış olacak.
Tabii biz zaten her zaman biliyorsunuz biz oda olarak bir meslek kuruluşuyuz, çiftçinin odasıyız. Biz sezon başında çiftçilerimize her türlü e, mesaj yoluyla ve birebir ilişkilerle ilettik. Yani işte buğdanın ekilmesinin fazlalaştırılması, işte ikinci ürün ekilmemesi, az su olan e, bitkilerin ön plana çıkarılması, az suya ihtiyacı olan bitkilerin ön plana çıkarılması, damlama sulama ve yağmurlama sulama gibi yeni teknolojik kullanımlarının yapılması, güncellenmesi gerektiğini çiftçiler, çiftçilerimize vurguladık. Tabii bu biraz da ekonomik bir durum.